Evet, şimdi Twitter'da bir kullanıcıya nasıl mesaj gönderilir ondan bahsedeceğim inşallah. Twitter'da başka bir kullanıcıya mesaj göndermeye mention deniyor. Yani ondan bahsetme. Attığımız tweette ondan bahsettiğimiz manasına geliyor bu. Mention yaptığımız zaman tweet attığımız kimseye özel olarak bir mesaj gidiyor ve senden bahsedildi deniyor. Böylelikle o kişi bizim mesajımızı alıp okuma imkanına sahip oluyor. Mention yaparak arkadaşlarınıza da tweet atabilirsiniz. Bununla beraber Başbakan, Cumhurbaşkanı veya birçok ünlüye, Twitter'ı kullanan herkese mesaj atmanız mümkündür. Bunun için yapılması gereken şey çok basit. Yine normal bir tweet atacağız. Fakat tek yapmamız gereken tweetimizin içerisine mesaj göndermek istediğimiz kişinin Twitter adresini yazmak. Twitter adresi hangisidir? Profil bölümümüzde gördüğümüz şu at işaretiyle başlayan kullanıcı adı. Buradaki kendi kullanıcı adımız bu. Biz başka birine mesaj gönderebilmek için öncelikle o göndereceğimiz kişinin kullanıcı adını bulmalıyız. Bunu da nasıl yapıyoruz? Göndereceğimiz kişinin ismini Twitter'da aratıyoruz. Sağ üst bölümde bulunan şu arama bölümüne, Twitter'da ara yazan bölüme göndereceğimiz kişinin ismini yazıyorum. Evet, göndereceğim kişi bu. Resminden, profil resminden tanıyorum. Ve adresi de bu. Fakat bunu buradan alabilmek için öncelikle üzerine tıklayarak bu profil sayfasını açmam gerekiyor. Profil sayfasını açtıktan sonra şu sol tarafta görülen bölümden at ile başlayan şu adresi mouse'um ile seçip kopyalayacağım. Bunu da nasıl yapıyoruz? Mouse'umu bunun yanına getiriyorum. Mouse'un sol tuşuna tıklayarak mouse'umu sürüklüyorum. Sol tuşu bırakmadan sonuna kadar getirip mouse'u sürüklüyorum ve tamamını bu şekilde seçmiş oldum. Sonra bu seçilmiş olan bölümün üzerine mouse'umun sağ tuşuyla tıkladığımda bir menü açılıyor ve o menüden kopyala seçeneğini seçiyorum. Şu anda bu ismi kopyalamış olduk. Hemen kendi sayfama geri dönüyorum. Kendi sayfama geri dönüyorum ve kendi sayfamda bu kişiye bir mesaj atacağım. Bunun için dediğim gibi tweetle düğmesine basıyorum ve az önce kopyaladığım ismi buraya yapıştırıyorum. Bunun için buraya sağ tuşla tıklıyorum. Mouse'umun sağ tuşuyla. Gene açılan menüden yapıştır seçeneğini seçtiğimde bu şekilde bu kullanıcının ismini buraya kaydetmiş oldum. Arada bir boşluk bırakıyoruz. Boşluk bırakarak mesajımı yazıyorum.
Ve mesajımı yazdıktan sonra tweetle düğmesine bastığım zaman bu mesajım normal bir tweet gibi hem kendi adresimde yayınlanıyor, hem beni takip edenler bu mesajı görüyorlar, hem de gönderdiğim kişi kendi hesabında bu mesajı görüyor ve kendisine özel bir bildirim gidiyor. Yani bunun manası şu: bu yöntemi kullanarak özel mesaj yazmanız mümkün değil. Bu herkese açık olarak yazılan bir mesajdır. Mesajı gönderdiğim kişinin hesabını açıyorum ve onun bunu nasıl gördüğünü görelim. Tıklıyorum ve evet, en üstte gönderdiğimiz mesaj var ve herkese açık bir şekilde gördüğünüz gibi burada yazılmış. Ve bunun olduğuna dair de şu üst kısımda ana sayfa yazan bölümün yanındaki o üst kısımda bildirimler yazan bir bölüm var ve bana bir tane bildirim gelmiş. Yani o mesaj gönderdiğim kişiye bir tane bildirim gelmiş. Tıklıyorum. Evet, bu bölümde bakın bildirimler bölümünde benden bahsedildiği, bana bir mesaj gönderildiği bu şekilde bana bildiriliyor. Bununla beraber beni takip eden kimseler, benim attığım tweetleri retweet eden kimseler, favorilerine alan kimseler de aynı şekilde buradan görülebiliyor. Sadece bahseden kimseleri, sadece mention yapan kimseleri görmek isterseniz şu üst tarafta bildirimler yazan bölümün altında bahsedenler bölümünü tıklayarak sizinle alakalı size daha önce gönderilmiş mesajları görebilirsiniz. Evet, mention yapmak bu kadar kolay. Tek yapmanız gereken mention yapacağınız, yani mesaj göndereceğiniz kişinin Twitter adresini bulmak ve kendi atacağınız tweet'in içerisinde herhangi bir yere bu adresi yazmak. Fakat mention özel bir mesaj değildir. Mention yaptığımız zaman bunu herkes, kendi sayfamıza bizi takip eden herkes görebilmektedir. Evet, bir sonraki dersimizde özel mesaj nasıl atılır ondan bahsedeceğiz. Bu mention'dan farklı olarak başkalarının göremediği, sadece mesajı attığımız kimselerin gördüğü bir mesaj çeşidi. Onu da bir sonraki dersimizde anlatacağız inşallah.